Merhaba arkadaşlar, sirke, karbonat ve balon şişirme deneyi yapıyoruz. Önce çok üzülerek taş sirkesini dökmek zorunda kalıyorum. Bu en kaliteli sirke bildiğimiz kadarıyla. Evet, sirkemizi döktük. Yarım şişe olacak kadar dökelim. Yemek sodamız. Şuradan balonumuzu dökelim. Bakalım. Bunu anne etkinliği yapacağım arkadaşlar. Bu bir aile etkinliği olacak. Oh. Paketin yarısını boşalttım. Umuyorum ki yeter. Şöyle balonumun ağzını açtım. Acele etmiyorum. Sıkıca yerleştirmeye çalışıyorum ki şişerken hava almasın. Sanki tam kapatamadım gibi geldi. Tekrar deneyeceğim o yüzden. Evet, balonun başına bir şey gelirse ikinci yedek balonum yok. Evet, bakalım döküyoruz. Wow, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Büyük ve hızlı şişti, görüyorsunuz. Vay canına. Evet, demek 2 yemek kaşığı sirke dökmeye, gerek yok. Karbonat. Çok az bir karbonat döktüm. Yani az derken arkadaşlar paketin yarısını <laughs> döktüm yine de. Süper. Gördüğünüz gibi deneyimiz başarılı. Yarın aile etkinliği yapacağım. Annelerden sirke, karbonat ve balon istedim. Ön deneme yapmam gerekiyordu. Mahcup olmamak için bir öğretmen olarak sorumluluklarımı alelade yerine getirmiyorum tabii ki. Önce ben denedim. Yarın çocuklarımızla ve öğrencilerimizle birlikte deneyeceğiz. Evet, deney gayet başarılı. Şöyle bıraksam düşecek yanlamasına sanırım. Gördüğünüz üzere balonum bayağı bir şişti. Evimin mutfağında denedim bunu. Yalnız ben sirkeyi daha fazla katmıştım. Sirke azaldı ve rengi değişti. Sirke kırmızı gibiydi. Sarı oldu ama şu an videoda kırmızı gözüküyor hala. Ama değil arkadaşlar. <laughs> Sirkenin rengi de gitti. Vay canına. Güzel bir deney. Çocuklar için çok eğlenceli olacak.